Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Kulaklık aldım. İki tarafını da takamadım. Yanlış yazım hatası var. Bir forvet. En sonki videoyu izlemeyi unutmayın. En sonki videoya kanalımda çıkar. Bir de abone ol. Daha kanalımıza 95. Abone olun. Yapıyorsun abi spor. Betonumuza yazar. 5 bin beton. 5 5 5. Yeter. Yapma. Attığın için çok sinirleniyorsunuz.
Son biraz sesimi duyulmadığını fark ettim. Normalde yani iki kulaklık daha iyi sesini duyulması gerekiyor. Ama benim ikinci kulaklığım şu. İkinci kulaklığımı sola takamıyorum. Sol kulak kırık biliyorsunuz ki. Ama yine de iyi işte. Evet, normalde bilmiyorum. Sesim daha iyi geliyorsa ikinci kulaklıktan dolayı. 100 puan rahatça kazanılıyor bu arada. En iyi zor diye vermiş ama kolay. Bir mesela. Şimdi biz kolay görevler evet. Aman kolay görevler rahatça oturup adama geçmişim. Ya şu şurada dursun ya. Şurada daha iyi ses çıkıyor diyebilirim. Konuşacağım ama böyle tutacağız mecbur. Ya da iki sene bir şey tutacağız. Ben ses görmüşüm size gelsin. Size gelsin. Yok.
Uf, Roşata. FIFA'da yarım voley var önce. Arkadaşlar. Roşata işte. Bir tane bir kere voleyi Gucci'yle attırdı. Gucci attırdı. Ya baba. Fantastik. İster bu. İster fantastik. İster fantastik. Gucci o golleri çok rahat yapmıştı bu arada. Gucci o golleri çok rahat yapmıştı. Şimdi çok rahat. Bir oyuncu olduğu için. Gördünüz yani. Benim işte uzaktan mükemmel gol dediğim videoyu atamadım. Seyit geldi, küfür, Seyit geldi. Abi sana bir şey söyleyeyim dedi. Ben de şöyle dedim, o da geldi küfür etti ondan sonra. Normalde onun videosu gelecekti. O golü nasıl attığımı ben de bilmiyorum. O maçı bir de kazandım. Zor olsa da. Maçı 4-3 kazandım. En koş. Hadi at. Hadi at. Hadi hadi hadi. Kaç tane yapmış? Bir tane asist yaptık diye biliyorum ben. Başka da hiçbir şey bilmiyorum. Bağlandı yani benim. İki tane asist yapmışız. Bir tanesini ucundan kaçırdık zaten. Üçüncü asist çok zor olacak. Reklam izlemek de çok zor olacak. Sesim daha iyi geliyor senin. Sesim daha iyi geliyor mu? Gelmiyor bence de. Neyse. Tamam. Yani mikrofon gibi bir şey <laughs> kullanıyorum şu anlıkla. Çok garip mikrofon lazım dediydim bana en sonki videoda. Bunu nasıl mikrofon yapacağız bilmiyoruz. Bilmiyorum. Ses gelmiyorsa da kulaklıktan geliyor zaten sesim. Neyse bir tane daha yapalım hadi. Roşeta voley nasıldı? Roşeta. Ya bu roşeta işte. Voley öyle vurmuyor yani. Vursa vursa yarım voley vuruyor. Başka da hiçbir şey vuramıyor çünkü olmuyor. Yani normal öyle yok oyunda. Camavinga'yı bir şekilde çıkarttım, sormayın. 7, 10.
Ya yavrum voley vurdu. Voley vurdum az önce, gördünüz. Kapattım yanlışlıkla kamerayı. Kamera demişim. Senin kamerana tüküreyim. Kamera demişim. Kameraya tüküreyim. Nereye atıyorsun? Şunu kurtarıp kurtarıp duruyor artık, yeter ha. Şunu da ye bir. Şunu bir yesene. Yemiyor. Şu asisti iyi değerlendir dostum. Olmadı. Değerlendiremedim de. Ben spreyim çekmiş olabilir adam. Camavinga geldikten sonra ve tut. Yes! Görevi başardım. Vay, ses gelmek için yapıyorum. Şuraya doğru ortamı. Son saniyelerde hakem neden bitirdi? Artı 5 saniye versene. Şimdi gidiyoruz 5 saniye daha almaya. Yani şimdi bir şey açacağız işte. Anladınız siz maske, iki tane maske onu ben şey verdim. Ve 2026 çıkıyor, çok kötü. Haziran ayında çıkacak. Bir yıl boyunca kalacak bu. Ay, İnşallah kadro sıfırlanmaz, yani sıfırlanmayacak diye biliyorum. Gitmeyecek diye biliyorum. Çünkü ben eskiden en yüksek seviyedeydim. 97 vardı eskiden 24'te. Ama şimdi 108'lerdeyim. Ben 108 de fena değil diye diyenler de var ama 108 benim için şu an eskidi. 109 olmam lazım. Çok kötü.
Kaçıncı dakika? 12. dakikada sesim arada bir iyi gelebiliyor. Mikrofon kullanıyorum şu an. Yani mikrofon değil de kulaklık kullanıyorum. Kulaklıkla konuşuyorum. Bir kulaklığı da ağzımda tutuyorum şu an. Ağzımın içine değil de mikrofon gibi tutuyorum işte. Şu anki video çektiğim için mikrofon gibi bir şey yaptım. Basit bu kadar yani. Bakın sadece günlük görevleri yapacağız sizlerle. Videoyu da izlemeyeceğiz. Video falan izleyince sıkıcı oluyor. Ben burada videoyu keseyim. Ben şu görevi yapıp geleyim. Arkadaşlar kulaklığı çıkarttım. Başlayın sallayın. Işıkların kolları çok rahat. İki tane maç yaptım. Hepsi acemi değil. Çünkü ben acemi futbolcu. Bir şey açacağız. Hayır. Önerileri gitmiyorum. Ha. Oldu. Şimdi verme. Yok hadi. Hadi gel. Gel. Gel işte.
Orta Cristiano Ronaldo mı? Çıkartmaya çalışacağım. Çıkartmamaya çalışacağım. Satarım, satarım, miş ben satarım. Ağzımı yer satarım, bas, yer satarım, bas satarım. Ustam. Ben satarım. Bakın burada benim ne var mı? Var mı? Şöyle. Dur.
Haftamın takımında. Haftamın, haftanın demiyorum. Haftanın takımı. Demiyorum. Haftamın takımı. Haftanın takımında bir kişi Valverde şansına 5 paket 5 şeylik paketi açacağız. Valverde hiçbir şey çıkmış. Ben tanıyorsam buradan Valverde şansına bir benim şansıma. Şimdi benim şansıma 73 çıktı. Valverde'nin şansına kaç çıkacak? Benden daha fazla çıkacak ama bilmiyorum. Kaç çıkacak? Belki 100 çıkacak. Gel, ben yine bakalım çıkacak belli değil. 90 çıkıyormuş. Nasıl başardım lan ben? 200, 500, 400, 600, 700, 800, 1453, 1450. Şu beşliği aldım. 1, 2, 3, 4, 5 aldıktan sonra bakın. Hemen basmayacağım. 145 bin olmuş ya. Şimdi basmayacağım. Kama vinga kama. Bak bir dakika. Abi.
Ya ben
Arkadaşlar görüşürüz.